Türkiye'de yaklaşık beş milyon engelli insanımız bulunmaktadır. Bunların ortalama iki milyonu işitme engelli vatandaşlarımız oluşturmaktadır. Peki kaçımız onların yaşadığı zorlukların farkında? Haydi hep birlikte üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelleri kaldırmak için birer adım atalım. Unutmayalım ki
Her insan bir engelli adaydır.
Elleri tutalım, engelleri kaldıralım.
Engellilikten kurtulmanın yolu engellerin aşılacağına inanmakla başlar.
Aramızda olup da aramıza gerçekten katılmak isteyen engellilerin
Biz de varız.
Çağrısına kulaklarını Kapama.
kapama.
Tüm çabamız duymayan kalmasın diye.
Annelerin en büyük korkusu çocuklarının ölmesidir. Ama engelli annelerin en büyük korkusu çocuklarından önce ölmesidir.
Engel insanın kafasındadır. Engel fizikte değil, kalptedir.
Bugün sağlıklısınız. Peki yarın?
Engelliye saygı, insanlığa saygıdır.
En büyük engel sevgisizliktir.
Hayatı paylaşabilmemiz için hiçbir engel yok.
Engel elde, ayakta, gözde, dilde, kulakta ve zihinde değildir. Her ne kadar engelliler denilse de asıl engel onları göremeyen gözlerde, onlara koşamayan ayaklarda, onlara uzanamayan kollarımızdadır. Ve sevmeyi bilmeyen yüreğimizdedir. En büyük engel sevgisizliktir.
Engelleri hep birlikte aşacağız.
Suç değil, kusur değil ki. Engelli birey olmak başarının anahtarı. Öncelikle inanmak, sporda, sanatta, her yerde engellileri destekleyin. Bir ışık yakmak için üç Aralık'ı beklemeyin.